Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün günlerden otuz bir Ekim iki bin yirmi Cumartesi. Saatlerimiz şu anda üçe doğru geliyor, öğleden sonra üçe. Bugün evde durmak istemedik. Böyle ağaçlık bir yere gelelim dedik. Yolculuğumuza başlamadan önce ilk önce İzmir'de olan depremde hayatını kaybedenlere başsağlığı, ailelerine sabır, yaralılara da acil şifalar diliyorum. Keşke olmasaydı diyoruz ama her seferinde gene oluyor. Bir türlü önlem ya alınmıyor ya da alınamıyor. Artık kime kızacağımı bilmiyorum. Bu yıkılan binaların müteahhitlerinin bulunması, büyük bir şekilde ceza verilmesi lazım. İnsanlar bana kızabilir bu durumda ama bana kızmayın arkadaşlar. Çünkü olan insanlar oluyor, ölenler oluyor, çocuklar ölüyor, yaşlar ölüyor, normal vatandaş ölüyor. Buna artık dur denilmesi lazım. İster kızın, bilmiyorum yani ben üzüldüm, bayağı üzüldüm. Dün akşam seyrettim. Hiç hoş görüntüler değildi. Binaları yapmışlar. Affedersiniz, berbat bir şekilde yapmışlar. Kumla suyu karıştırıp sıva yerine sıva yapmışlar. Binalara sürmüşler. Çünkü binalar yıkıldığı zaman toz duman oluyor. Yani başka yerlerde de depremler oluyor, deprem oluyor. Japonya'da her gün deprem oluyor arkadaşlar. Bina yıkılsa bile çok şiddetli depremlerde beton olarak yıkılıyor. Toz duman olmuyor. Ama gel gelelim bizim memlekette ya da bizim gibi memleketlerde hep aynı şeyler yaşanıyor. Hep facia, hep ölüm, hep üzüntü. Sonra da bağırıp çağırıyoruz. Fakat hep unutuyoruz. Unutmamak lazım. Neyse, kafanızı şişirdim. Umarım şişirmemişimdir. Çünkü bu önemli bir şey. Bundan bahsetmek lazımdı. Evet, dediğim gibi biz de ormana geldik. Buralarda biraz dolaşacağız. Göle gideceğiz. Buradan arkadaşlar yukarıda olan bir tane göl var. Göl kenarına gideceğiz. Ben ve eşim. Sırtımızda çantalarımız var. Ufak çantalarımız. İçinde birkaç bir şeyler getirdik. Ya orada yiyeceğiz ya da aşağıda, şurada sesini duyduğunuz derenin kenarında bir yerde. Bakın şurada ileride aşağıda dere akıyor. Belki onun yanında oturacağız. Bir şeyler yapıp yiyeceğiz.
Ama herhalde göl kenarında bir çay içeriz diye düşünüyorum. Bugün hava güzel. Herhalde iki üç derece falan. Bu üç dört gündür durmadan yağmur yağıyordu. Havayı bayağı soğuttu. Şimdi tırmanıştayız. Kamerayı bu arada göğsüme taktım. İki ellerim de boş. Hem de arada sırada açacağım. Böyle güzel görüntülerle sizleri baş başa bırakacağım. Az kaldı yolumuz.
Kuğular da.
Efendim?
Yabani kaz ve kuğular.
Evet, yabani kaz ve kuğulara hiçbir şey demiyorum artık. Çünkü onlar her yerdeler. Kimse bir şey yapmıyor onlara. Zaten bir şey yapmak da yasak. Yani gidip öldüremezsiniz, yiyemezsiniz. Ama insanlar besliyor onları. Hatta beslemeyin bile diyorlar. Çünkü onlar yiyeceklerini bulurlar. İyice yukarı çıktık. Dere tamamen aşağıda kaldı. Artık görünmüyor. Buradan yolumuz belki bir yarım saat daha var. Göl kenarına kadar. Evet, herhangi bir şey olursa kamerayı tekrar açarım. Kırmızı patikadayız bu arada, onu söylemeyi unuttum. Kırmızı patikayı takip ediyoruz. Burada birçok patika var. Sarı var, mavi var, beyaz var, turuncu var. Ben burada bu ormanda çok yürüdüm. Belli başlı yerlerinde. Bir keresinde kayboldum. Haritaya hiç bakmamıştım. Böyle dalmıştım geyiklerle beraber yürürken. Başka patikaya dalmışım. Yo, kayboldum. Size şöyle anlatayım. Bundan herhalde dört sene önceydi. Mart ayı. Soğuk, bayağı soğuk bir hava vardı. Kar yağıyordu hafiften. Ben de sabahın köründe geldim. Tabii o zamanlar otobüsle geliyordum. Araba da yoktu. Sırtımda kocaman bir çanta. Daha önceki videolarımda çantamı birkaç kere gösterdim. Gördünüz zaten. Neyse, geyiklerle beraber yürüyordum. Başka bir patikada gidiyordum. Beyaz patikada gidiyordum. Gidiyorum, gidiyorum. Bir gö- o başka bir göle gidecektim. Bir türlü göl gelmiyor. Yani böyle yaklaşık iki saat falan yürüdüm. Göl gelmeyince havada kararmaya başladı. Zaten Mart ayı, hava bulutlu, kar yağıyor. Sonra bir anda durdum. Yanlış yolda olduğumu anladım. Bayağı da bir yürümüştüm, iki saat. Hemen aklıma paniklenmeme durumu geldi. Panik, paniğe gerek yok. Çünkü bir anda yalnız başımaydım. Kimse yoktu.
O yüzden hemen haritamı çıkarttım. Şöyle bir oturdum, soluklandım, suyumu içtim. Haritada yerimi tespit ettim. Ondan sonra doğru yolu bulabilmek için bayağı bir geri yürümem gerekiyordu. Bu geri yürüyüşüm de yaklaşık bir iki saat daha sürecekti. Ben iki saat geri yürüdüm doğru yola. Fakat kış vakti öğlen e, akşam dört buçukta hava kararıyor zaten. Ben de bu nedenden dolayı yoluma devam etmek istemedim. İki saat boyunca geri yürüdüm. Ondan sonra yaklaşık bir kırk beş dakikada otobüse yürüdüm. Evime geri geldim. Dedim başka zaman tekrar denerim. Fakat tekrar denemedim. Çünkü bir türlü fırsat bulamadım. İşten, güçten. Öyle. Orası kapandı. İnşallah ileride bir gün tekrar deneyeceğim. Fakat bu sefer araba var. Arabayla göle, gölün kenarına yakın bir yere park edeceğim. Oradan o yürüyüşü tamamlayacağım. Neyse şimdilik bu kadar. Göle doğru yürüyüşümüz devam ediyor. Oraya gidince tekrar açarım ya da yolda göle varmadan önce açarım. Bazen hava çok ısınınca, yani yürüyünce ısınıyor vücut. O yüzden ceketinizin önünü açın. Terleri biraz soğutun. Hello. How you doing guys? Good, thank you. Az kaldı yolumuz. Biz biraz geç geldik. Plansız geldik. Plana da gerek yok zaten. Çantayı sırtına alıp geliyorsun işte. Az önce yanımızdan Türk grup geçti. Hemen anladım Türk olduklarını. Davet ettim. Gelin dedim, Adana var dedim. Beraber yiyelim dedik. Onlar herhalde geç kalmışlar. Geri dönüyorlar. Kamerayı niye açtım? Arkadaşlar şu kayanın büyüklüğüne bakın. Bunu göstermek için her geldiğimde şu kaya karşısında şöyle bir duruyorum, bakıyorum. Bu kaya buraya nereden geldi? Ya da bu kayalar. Bakın ne kadar çok kaya var. Her taraf kaya. Arkadaşlar New York'un altı kaya. Birçok videomda belirtmiştim daha önceki videolarımda. O yüzden deprem olmuyor New York'ta. Deprem kuşağında değil. Böyle böyle kayalar var. Ve bunun belki bin katı büyüklüğünde kayalar var. O yüzden deprem olmuyor. Yapılan binalar da bu kayaların üzerinde inşa edildiği için çok sağlam duruyorlar. Burada şöyle bir ufak şelale var. Hemen şöyle bir bakalım.
Ufacık bir şey. Yazın burada ayakkabınızı çıkarıp ayağınızı suya daldırabiliyorsunuz. Şöyle kamerayı biraz aşağı indireyim. Arkadaşlar, Amerika doğa harikası. Bilmiyorum, bu insanlar çok güzel bir ülke ele geçirmişler. Her şeyle mükemmel, her şeyle. Doğayı olduğu gibi bırakmışlar. Tabi zamanında bir sürü hataları olmuş ama o hataları engellemişler. Bir daha o hataların aynısını yapmamaya karar vermişler. Ve böyle bırakmışlar arkadaşlar. Gelip dolaşıp gezebiliyorsunuz. Yaklaşık bir saat yirmi dakikadır yürüyoruz ve en sonunda geldik. Göl burada. Bu göl dağın tepesinde. O yüzden hep yukarı yokuş çıktık. Biraz ister istemez nefes nefese kaldığımız durumlar oldu. Hava burada biraz daha serin. Önümü açmıştım çünkü biraz terlemiştim. Evet, burada bir grup var. Ben bu, bu göle ben bu göle birkaç kere geldim. Bir keresinde geldiğimde üzeri tamamen buzdu. Hatta üzerinde bile yürüdüm. Evet, göl burası. Bakın şu kayalar ne kadar güzel. Yazın insanlar geliyor burada yüzüyor. Evet. Şu kayalardan atlıyorlar. Evet. Harika. Bakın göl. Kocaman güzel bir göl. Evet, burada biraz dinleneceğiz. Bir çay içeceğiz. Suyumuzu içeceğiz. Ondan sonra geri gideceğiz. Herhalde gideceğiz o dene, dere kenarında yemeğimizi yapacağız. Evet, suyumuzu da içelim. Bu durumlarda her zaman su için. Ne kadar susamadığınızı hissetseniz bile su içmeniz çok önemli. Bu bir litre su, bir litre de eşimde var. Evet, su çok önemli. Şöyle size çantamı da göstereyim. Şöyle bir çanta doldurdum. İçinde her şey var. Şöyle ceketimi de çıkarttım. Evet. Kanadalı Survivor Man dediği gibi, bu Survivor Man vardı biliyor musunuz? Kanadalı. Güzel bir sözü vardı. You sweat, you die. Terlerseniz ölürsünüz. O yüzden terlememeye çalışın. Ceketinizi çıkarın hafiften terlemeye başladığınız zaman. Ondan sonra kuruduğunuz zaman hemen ceketinizi tekrar geri giyin.
Su çok temizmiş ya. Balık malık göremiyorum ama burada balık var. Kocaman balıklar var. Çünkü çok fazla avlanma olmadığı için. İnsanlar, bir de şöyle bir avlanma çeşidi var Amerika'da. İnsanlar avlıyor, balığı alıyor, tekrar geri bırakıyor. İhtiyacı yok. İhtiyacından fazlasını almıyor. Geri bırakıyor arkadaşlar. Böyle bir kültür var burada. Hobi amaçlı balık yakalıyor. Sonra tekrar geri bırakıyor. Bir sonraki gelecek gelecek olan insanlara balık olsun diye. Yani gelecek nesillere balık olsun diye. Neyse çayımızı dolduralım ya. Çay içelim.
Benim de adam var.
Çay getirdik. Çay içeceğiz. Bunları bir dolara aldık. Türk bakkalından. Dört tane aldık. Şimdi çayla beraber birer tane götüreceğiz. Muzlu kekmiş, çikolatalı. Çaylarımız da var. Hemen soğutmadan bir tane eşime, bir tane de bana. Çayımız. Wow. Biraz demli olmuş çay ama güzel. İçimi ısıttı. Güzel oldu. Arkadaşlar doğaya çıktığınız zaman koşullara göre giyinin. Muhakkak bot giyin. Bileklerinizi koruyun. Ayaklarınızı koruyun. Güzel pantolonlar giyin. Bunlar benim polarlı pantolonlarım. Güzel sıcak tutuyor. Şöyle kaz tüyünden ceket. Üzerimde askeri tişört var. Uzun kollu. Bir de çayımız var. Çayımızı içtik, gofretimizi yedik. Daha doğrusu kekimizi yedik. Biraz oturduk. Şimdi tekrar geri dönüyoruz. Aynı yoldan geri dönüyoruz. Birkaç tane daha yol var geri dönüş ama en kısa yol bildiğin yoldur. Ben de bildiğim yoldan geri dönüyorum.
Kaybolmamak adına. Çünkü daha gidip o dere kenarında bir yerde oturup yemek yapmamız lazım. Hava kararmadan o tarafa doğru gidiyoruz şimdi. Yaklaşık bir kırk beş dakikalık yolumuz var dediğim yere. Orada da bir kırk beş dakika oturursak, şu anda saatlerimiz dört otuz, kırk beş dakika beş çeyrek geçeni altı, altı buçuk gibi herhalde ormandan çıkarız. Zaten o yemek yiyeceğimiz yer, yemek yapacağımız yerde arabaya üç dakika uzaklıkta yürüme mesafesi. Fazla da geç kalmak istemiyoruz çünkü buradan da eve arabayla bir buçuk saatlik yolumuz var. Akşam trafiğini falan hesaplarsanız bir saat kırk dakika. Altı buçukta çıkarsak sekiz, sekiz buçuk gibi evde oluruz diye düşünüyorum. O da iyi. Böylece güzel bir gün geçirmiş olacağız diye düşünüyorum. Neyse, yemek yapacağımız zaman görüşmek dileğiyle. Dönüş haliyle daha kolay oluyor, daha rahat oluyor. Çünkü hep yokuş aşağı iniyorsunuz. O yüzden daha hızlı hareket edebiliyoruz. Kışın hava daha çabuk kararıyor. Bir de ormanda, dağda daha da çabuk kararıyor şehre nazaran. Çünkü burada ağaçlar var, dağlar var. Hemen bir anda dağların arkasına geçiyor güneş ve bir anda karanlıkta kalıyorsunuz. El feneri getirecektim, arabada unuttum. Çok da önemli değil. Karanlığa kalmayı düşünmüyoruz zaten. Ama çay çok güzel gitti. İçimizi ısıttı. Bu Stanley termozundan ben çok memnunum. Gerçekten harika bir şey. yirmi dört saatin üzerinde sıcak su ve çay tutu-, tuttuğum oldu. Halen çay ve su sıcacıktı. Hiçbir sorun yaşamadım. Verdiğim paraya değdi. yirmi dolar mı ne para verdim. iki litreliğine. Çok memnunum. Mesela bakın yani buraya gelip çay yapma var. Bir de çayı yanınıza getirme var. Sıcacık çay. O yüzden tavsiye ediyorum onu. Bir de su içmenizi tavsiye ediyorum böyle yürüyüşlerde. Yaz, kış fark etmez, devamlı su için. Yanımızda bizim iki litre su var. O yüzden pek sorun değil zaten. iki litre de çay var. Tüketeceğiz işte elimizden geldiği kadar. Bakın şu ağaçlara nasıl ağaçlar yıkılmış. Bazılarını da kesmişler özellikle şu tarafta. Evet, şurada bir köprü var. Köprüden geçeceğiz. Yolumuz az kaldı ya. Azı bitti, çoğu kaldı.
Ama diyordu ki sen çok çalışkansın diyordu.
Ufacık bir kuş var orada. Başka yerden iniyoruz arkadaşlar. Başka bir patika. Hemen şuradaki aşağıdaki aşağıdaki dereye. Aşağısına bakın, orada insanlar var, yürüyorlar. Ona kolay inmek için başka bir yoldan iniyoruz. Bu yolu da bildiğim için buradan böyle yavaş yavaş ineceğiz. Ya burası ne kadar güzel görünüyor. Bakın şuraya bakın. Aşağıda dere. Güzel ya. Dediğim gibi Amerika'nın hangi eyaletine giderseniz gidin, Nevada'ya bile giderseniz çöl yani. Doğa harikası ya. Doğa harikası. Öyle bir yerde yaşıyor bu adamlar. Adamlar hiç üşenmemiş, gelmişler burada taşlardan merdiven yapmışlar. Helal olsun. Diyecek bir şey yok. Devam ediyoruz. Acıktık da biraz. Gidip hemen yemeğimizi pişirmemiz lazım. Siz de biraz seyredin buraları bari. Benimle beraber. Ben geldim, siz de gelmiş gibi olun bari. Evet, derenin kenarına geldik. Şimdi bu dereyi direkt takip ettiğiniz zaman çıkışa götürüyor. Çıkışa az bir süre kaldı. Yani arabayı park ettiğimiz yere. Güzel bir yerde dere, dere kenarında oturacağız. Yemeğimizi yapacağız. Yemek yiyeceğiz. Artık neresi uygunsa orada duracağız. Gerçi her yer uygun da. Bir bakalım. Bakın buraya bir tane ağaç düşmüş. Herhalde adam geçmeye kalkışacak. Bakalım geç, geçebilecekler mi? Düşmeden.
Bakın buradan bir dere akıyor. Bir de hemen şu ileriden bir dere akıyor. Onlar sonra burada birleşiyorlar. Biraz daha büyük oluyorlar. Bakın orada ip koymuşlar. İple geçiş kolay, kolaylığı olsun diye. Çok güzel geçtiler. Yuvarlak Adana.
Vallahi biraz karanlığa kaldık. Ne yapalım? Yemeğimizi yedik, kahve içtik. Ondan sonra eşyaları toparladık. Şimdi gidiyoruz. Herhalde bir beş altı dakika ya da on dakikaya en fazla yolumuz kaldı. Yani ayılar gelmeden dedik. <laughs> Çıkalım. Neyse. Ne yapalım? Bu yol bizi işte dümdüz çıkışa götürecek. Acelemiz yok ya. Bizi bekleyen yok. Güzel bir su var. Güzel su akıyor. Ses falan mükemmel. Ama tabii görüntü şu anda eminim hiçbir şey göremiyorsunuz. Çünkü bayağı bir karanlık. Kamera gözüyle bakarsak. Ama normal her şey görünüyor şu anda. Yürüyoruz yani bastığımız yeri görebiliyoruz. Bugünlük de bu kadar. Karanlığa kaldık. Zifiri karanlıkta yürümek zorunda kaldık. Ama olsun, yürüdük. on dakika değilmiş arkadaşlar. Yemek yediğimiz yerden tam on yedi dakika, yirmi dakika uzaklıktaymış arabaya. Arabayı park ettiğimiz yere. Neyse arabamızı park ettik. Ben bir çay daha içtim burada. Arabanın dibinde. Şimdi artık yollara düşeceğiz. Kapkaranlık biliyorum ama burada başka arabalar da var. Onlar halen içeride, orman içinde. Karanlıkta yürümek zor oluyor. El feneri de almayı unutmuştum yanıma. Neyse. Artık gidiyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle bir sonraki videoda.